Merhaba arkadaşlar. Bugün yine sizlerle sizden gelen bir istek üzerine üç farklı birimin incelemesini yapacağım. Bu birimler Waves, Troy ve Algo'dur. Kanalımı ve videomu ilk kez gören arkadaşlar için bir e, tanıtımda bulunmam gerekiyor. Kanalda bulunan arkadaşlar bütün içerikler insanların video altlarında ya da yeni oluşturduğumuz Telegram grubunda benden talep ettikleri istekler, içeriklerdir. Kanal tabii ki ilk açıldığında bütün e, istek videoları yerine getirebiliyordum. Fakat şu sıralar çok çok fazla istek geldiği için en çok gelen istekleri yerine getirmeye çabalıyorum. Sizler de isteklerinizi yorumlarda ya da Telegram grubunda dile getirirseniz ilk fırsatta oluşturmak için elimden geleni yaparım. Aslında es geçtiğim çok da olmuyor yani. Sadece gün içerisinde yüklenmemiş olabilir. O kadar. Onun haricinde video içerisinde söylediğim herhangi bir şey asla yatırım tavsiyesi değildir. Benim kendi grafik analizim, haber takibim üzerine yaptığım yorumlamadır arkadaşlar. Asla yatırım tavsiyesi değildir. Kendi haber takibinizi ve grafik analizinizi yaparak en faydalı sonuca ulaşabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar öncelikle nereden başlayalım? Waves'ten başlayalım. Waves hakkında güncel hiçbir haber yok arkadaşlar. Bu sebeple yalnızca grafiğe bakarak konuşacağım. Günlük grafiğine baktığımız zaman güzel bir yükseliş üzerinden ayın yirmi birinden itibaren Bitcoin sebebiyle bir düşüş başlamış ve yirmi sekizinden itibaren de bir toparlanma görüyoruz. Bitcoin'in toparlanmasına e, verdiğim süreç benim iki gün daha var diye düşünüyorum. iki günde eski seviyelerine gelir diye. Ancak Waves'te durum ne olur derseniz maksimum gördüğü nokta on dört nokta on dört nokta bir dolarmış arkadaşlar. Şu an dokuz nokta yedide. Yani şu arada daha yeni satın alacak bir insanın yüzde kırk yedilik bir kar elde etme şansı var ki bu direnci kırdığı zaman daha da yukarıya kendisini atabilir. Hangi dirence kadar? Bunun üstünde bir direnç yok arkadaşlar. Zaten az önce gösterdiğim nokta bu birim için maksimum seviyeymiş. Yani bunu geçerse şuraya kadar daha gelir. Şurada tıkanır. Maksimum şuraya gelirse satmanız gerekir. Satmak daha mantıklı olur gibisinden yorumlar asla yapılamaz. Çünkü bir direnç noktası görünmüyor şu an. Çünkü daha önce hiç oralara çıkmamış. Şimdi alırsanız dediğim gibi yüzde kırk yedilik bir Kar oranı var. Burayı kırdığı zaman önü açık. Yani on altı dolarda da kalabilir. yirmi beş dolarları da görebilir. Bu tamamıyla sizin kendi istek, arzu ve beklentiniz neticesinde ulaşacağınız rakamlardır. Benim sepetimde yok. Şu an için almayı da düşünmüyorum. Hatta yani sepetimi bozduğumda daha makul bir pozisyon içinde olursa Waves, o zaman düşünebilirim. Ancak bu üç ay içerisinde almayı düşünmüyorum. Güzel bir kar oranı mı yüzde elli kesinlikle ve kısa vadede geleceğini düşünüyorum ben bunun. Öyle üç dört ayda değil. Yani önümüzdeki beş on gün içerisinde şu karı elde edebilirsiniz. O yüzde elliye, yüzde kırk yediye. Sonrası da sabır işi. Yani dediğim gibi bir üst limit olmadığı için şuraya kadar çıkabilir ya da şuradan dönme şansı yüksektir diyemiyorum bu birim için. O yüzden bol kazançlar <laughs> dilerim bekleyenine. Ama benim sepetimde yok ve sıfırdan bir yatırım yapmak isteyen birisi bana bu birimi alayım mı diye sorsa sanırım hayır derdim. Çünkü tekrar dönelim. Hani buralarda alınabilirdi. Buralarda girilebilirdi. Hadi çıktık. Bir treni kaçırdık zaten. Neyse tekrar bir çakılmış. Buralarda yine girilebilirdi bakın. Olmamış, çıkmış, çakılmış, çıkmış, çakılmış. E böyle güzel bir şey varken, e, oran varken buralarda yirmi dolarlarda kalır mı? otuza kadar çıkmaz mı? Olabilir arkadaşlar, yani mümkün. Ama hani otuza çıksa şu an alacak bir kişinin yapacağı kar üç x. Yani bana çok makul görünmedi. O sebeple ben bunu almazdım. Troy'a geldiğimiz zaman Troy'daki senaryo yine Waves'ten çok da farklı değil. Güzel bir yükseliş sergilemiş sıfır nokta sıfır bir. Şu an sıfır nokta sıfır sıfır yedide, önceki zirvesinden ne kadar geride? yüzde kırk altılık bir gerileme yaşamış. Maksimum seviyesine baktığımız zamansa arkadaşlar bunun sıfır nokta sıfır on ikilere kadar geldiğini görüyoruz. Bunun için hiç değilse biraz daha bir yorum katabiliriz. Bunun maksimum seviyesine geldiğinde yeni bir rekora başlama arzusu içine doğduğunda yaptığı kar zaten yüzde altmış altı olacak arkadaşlar. Bu potansiyelidir. yüzde altmış altıyı yapar. Bunun üzerine çıkabileceği maksimum seviye hakkında bir şey söylemek mümkün değil. Ama yüzde altmış altının üzerine güzel bir sıçrama yapsa yani yüzde yüz olabilir, yüzde yüz elli olabilir. Ama bunun fazlasına çıktığı zaman ya bu yatırımcısını şaşırtır diye düşünüyorum. Çünkü güncel yeni bir haber de yok. Hani yarın bir gün şu olacak, bu da fiyatlara yansır diyemiyorum. Çünkü öyle bir gelişme şu an için yok.
Algo'ya geldiğimizde burada işler biraz daha güzel. Şöyle tümüne baktığımız zaman da görülebilir zaten. Bir çanak formasyonu var arkadaşlar ama tamamlanmamış. Yani Bitcoin'in ilk çıkışıyla birlikte bir girişim içerisinde bulunmuş Algorand ama Bitcoin'in yine ani çakılışıyla birlikte bunu tamamlayamadı tabi. Ancak Bitcoin şu an bu seksen bin dolarlık rallisine başladığında <clears throat> Algorand da normal çanağını tamamlayacak. Çanağını tamamladığı zaman yeni bir zirve arayışı içerisine girecek. Şimdi buradan sadece çanağını tamamladığını varsayarsak yüzde iki yüz kırklık bir kar oranı bizleri bekliyor. Burayı kırdıktan sonra tabii ki yukarı yönlü bir yükseliş, yeni bir zirve arayışı içerisine gireceği için Algorand'ın üç x <clears throat> üç x'i gönül rahatlığıyla yapabileceğini düşünüyorum. Sepetimde de yer verdim. Hem de güzel bir oranda Algorand'ım var. Ve öyle hani üç aylık bir sepetimin içerisinde bulunuyor Algorand ama üç ayın sonunda satacağımı çok düşünmüyorum açıkçası. Ben Bitcoin'in toparlanmasının ardından Algorand'ın da tatmin edici seviyelere ulaşacağını düşünüyorum. Buna inanıyorum. Yani uzun vadeli konuştuğumuz için günlük tekrar konuşup buralara bir destek, direnç, formasyon atamalı mıyım çok bilmiyorum. Yani gerek olduğunu düşünmüyorum. Dediğim gibi otuz günlük bir sürecin içinde olduğu için. Dün ben bunu sanırım Telegram grubumdan atmıştım. Buraya değer kırarsa yukarı çıkar diye, yoksa içerik mi oluşturmuştum? Algorand var mı son zamanlarda? Ee, yok. Bunu Telegram grubundan konuşmuşum. Demek ki sizler de Telegram grubuna katılabilirsiniz arkadaşlar. Yani şu gördüğünüz sahnede üst noktayı kırdığı zaman tekrar yukarı yönlü bir kırılımın gelmesi an meselesidir. Bir kez bunu başarmış, çıkmış. Daha sonra gördüğünüz gibi şu şekilde bir yükseliş bizleri bekliyor. Bitcoin ile birlikte tabii ki bunun eğimi de daha dikleşerek maksimum potansiyelini dört dolarlara, hatta oradan dört buçuk beş dolarlara yeni bir zirveye kadar Algo'nun da yolunun olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Tabii ki bu birim hakkında da günlük bir haber yok. Yani bugün Algo için bir gelişim yoktu. Tamamıyla grafik üzerinden yaptığım bir yorumdu bu. İçeriği hoş bulduysanız beğenip yorum atıp kanalıma abone değilseniz abone olursanız, etrafınızda kripto para borsası ile alakadar olan insanlara beni tavsiye ederseniz çok sevinirim arkadaşlar. Çünkü yani burada Kanalın da şey olduğu için e, edindiğim tecrübeleri kayıt altına alarak sizlere yardımcı olmayı hedefliyorum. Başlığıyla çıktığım bu yolda sizlere yardımcı olmaya çalışıyorum ciddi anlamda. Ne kadar çok insana hitap edebilirsem o kadar çok moral motivasyon verir bu bana. O kadar. Instagram'dan da yazabilirsiniz. Ama Telegram tercihim size kalmış. Hoşça kalın. Hepinize bol şans diliyorum arkadaşlar.